Kıymetli hemşerilerim, yaklaşık bir aydır Adalet Bakanı'yla sürekli görüşmeler yapıyorum. Ekrem İmamoğlu Başkanımı ve Murat Çalık Başkanımızı ziyaret edebilmek için izin almaya çalışıyorum. Bir ayın üstüne bugün bana geri dönüş yapıldı ve İstanbul'a geldim. Silivri cezaevinde Ekrem Başkanımla ve Murat Çalık Başkanımla doya doya görüşme, sohbet etme olanağı buldum. Ekrem Başkanımız çok güzel bir mektup yazarak bütün Trabzonlu hemşerilerime iletmemi istedi. Mektubu şurada, şimdi mektubu sizlere okuyacağım. Sevgili hemşerilerim, Trabzon'umuzun mert insanları, mertliği seven, namertliği yakınına yaklaştırmayan, en güzel tarifiyle delikanlı ol diyerek tarifleyen Trabzonlu hemşerilerim, beyefendiler, hanımefendiler, sevgili gençler, hepinize selam olsun. Çok zor günlerden geçen insanlarımızın adalet, refah, bereket, güzel gelecek arzusuyla büyük bir arayışta olduğunu biliyorum. Çalışan, üreten ve adil paylaşan bir Türkiye arzusundayız. Binlerce yıllık devlet geleneğimize, yüce Türk yargısına yakışan bir adalet düzeni istiyoruz. Siz hemşerilerime Trabzon'un bir evladı olarak söz veriyorum ki bütün kötülüklere karşı, beni rakip görmek istemedikleri için diplomamı iptal eden akla karşı, hukuksuz kumpas ve iftira süreçleriyle Silivri'de tutuklu yargılayan, bütün özgürlüklerimi gasp eden, sosyal medya hesabımı dahi karartan akla karşı mücadelemi verdim, vermeye devam edeceğiz. Ve sonunda milletçe biz kazanacağız. Bu milletin özündeki kardeşlik, vatan sevgisi ve bayrağına olan tutkusuyla çok güçlü bir geleceği hep birlikte kuracağız. Elbette özüne döndüğünde, kendi gençlerinin yeteneğine fırsat verdiğinde, disiplinli ve ahlaklı çalıştığında Avrupa ikincisi olan Trabzonspor'umuzun gençleri gibi. Hepinizi çok seviyorum. Hep birlikte başaracağız ve her şey çok güzel olacak.